İsmim Enver Polatoğlu, memleketim Elazığ. 2022 yılında Bismil'de göreve başladım ve şu anda göreve devam etmekteyim. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'e ulaşmış olmanın sevincini yaşıyoruz. Diğer taraftan da Gazze'deki ve dünyadaki pek çok kardeşimizin yaşadıkları mağduriyetten dolayı da hüzünlü bir Ramazan yaşamaktayız. Ramazan ayı her yıl Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından bir konu başlığı altında o konu anlatılarak halkımızın gündemine getirilerek vaaz ve irşatlar yapılmakta. Bu sene de Ramazan ve ahiret bilinci konusu ön plana çıkarılarak insanlarımıza ahiret hayatının hakikatlerini, ahiret bilincini anlatma noktasında camilerimizdeki vaaz, sohbet programlarımızda inşallah gündemimizde olacak. Tabi Ramazan ayında özellikle Ramazan Kur'an ayıdır ve Kur'an-ı Kerim'in çok yoğunluklu okunduğu bir dönemdir. Bütün camilerimizde ve 30 farklı Kur'an kursumuzda mukabeleler okunmaktadır. Bununla beraber Ramazan ayının bu yardımlaşma, dayanışma örneğini sergilemek açısından bizler Türkiye Diyanet Vakfı olarak halkımızın zekatlarını, fitrelerini alarak yine burada mahallinde ihtiyaç sahibi insanlarımıza ulaştırmaya çalışıyoruz. Özellikle bu konuda da halkımıza bir çağrımızdır. Gıda kolisi yoluyla gerek zekatlarını maddi olarak ya da fitre yoluyla ulaştırmak isteyen kardeşlerimiz, Türkiye Diyanet Vakfımız Bismil Şubemiz tarafından bu hizmeti bizler yürütüyoruz ve ihtiyaç sahibi kardeşlerimize de ulaştırmaya gayret ediyoruz. Çünkü Ramazan bir dayanışmadır, birliktir, beraberliktir. Ramazan şükür mevsimidir, sabır mevsimidir. Bizim dışımızdaki kardeşlerimizi görmek, tanımak, onların ihtiyaçlarına ulaşmak mevsimidir. Halkımız duyarlıdır. Bu yönüyle de bir çağrıda bulunmuş olalım. İnşallah ki Ramazan'ın o rahmetini, bereketini bütün toplum olarak, millet olarak birlikte yaşamış olacağız. Malum Ramazan ayı bir birlik ve beraberlik mevsimidir. Rahmet ayıdır. Cenab-ı Hakk'ın mağfiretinin bol olduğu bir dönemdir. Dolayısıyla ibadetlerin sevap açısından da çok değer kazandığı, değer ifade ettiği bir dönemdir Ramazan ayı.
Bu açıdan şöyle düşünmek lazım. Hayatımızda belki başka bir Ramazan olmayabilir. Hayatımızın son Ramazanıymış gibi, hayatımızın son teravihiymiş gibi düşünerek oruç ibadetimizi en güzel şekilde yerine getirmeye gayret edelim. Çünkü Peygamber Efendimiz özellikle imkanı olduğu halde oruç tutmayan kişinin çok büyük sevaplardan mahrum kalacağına işaret ediyor. O sebeple her bir Müslüman kardeşimizin Ramazan'daki orucu özenerek tutması çok önem ifade ediyor. Bununla beraber şu hatırlatmayı da ben yapmak istiyorum. Oruç sadece midelerin aç kalması değildir. Aynı zamanda bütün azalarımızın, organlarımızın da oruç tutması gerekir. Yani dilimizin yanlış sözlerden uzak kalması gerekir. Gözlerimizin, kulaklarımızın her türlü yanlıştan, haramdan uzak durması gerekir. Milletimiz hayır sahibidir. Hayır yapmayı seven bir millet, bir toplumuz. Dolayısıyla ihtiyaç sahiplerini görüp gözetmeyi göz ardı etmemek lazım. Mutlaka ihtiyaç sahiplerine ulaşalım. Fitrelerimizi Ramazan içerisinde mutlaka vermeye özen gösterelim. Bununla beraber fitre miktarını da ben hatırlatmak istiyorum. Bu yılki fitre miktarı 130 TL olarak tespit edildi. Bu asgari limittir. Yani kardeşimiz isterse üst limiti kendisi tespit edebilir. Gazze'li kardeşlerimiz için zekat çalışmalarımız devam ediyor. Zekat göndermek isteyen halkımız, kardeşlerimiz gerek zekat gerek bağış yoluyla biz onların zekat ve bağışlarını Filistinli kardeşlerimize, Gazze'li kardeşlerimizin hesaplarına gönderiyoruz. Ben bütün Bismil halkımızın ve bütün İslam ümmetinin Ramazan-ı Şerif'ini tekrar tebrik ediyorum. İnşallah birlik ve beraberlik içerisinde her bir kardeşimizin memnun olduğu bir Ramazan yaşamış oluruz. Ve bu vesileyle Rabbimizin rahmetine ulaşmış oluruz. Çünkü Ramazan başlı başına farklı bir mevsimdir. İnşallah Ramazan sayesinde kalplerimiz daha bütünleşir. Birlik beraberliğimiz, İslam ümmetinin birliği daha böyle güçlü hale gelir. Ve yeryüzündeki din kardeşlerimizin, başta Gazze'li kardeşlerimiz olmak üzere Müslüman kardeşlerimizin yaşadığı sorunlara hep birlikte güçlü olduğumuz için, birlik beraberlik sağladığımız için daha kolay çözüm bulacağımız bir zamana ulaşırız inşallah.